Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? İlk haberimiz Fikir Maratonu hakkında. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın düzenlediği, B T M'nin de paydaşları arasında yer aldığı yayıncılık alanındaki Fikir Maratonu İstanbul'da gerçekleşecek. Fikir Maratonu, yayıncılık sektörü ile startup ekiplerini bir araya getirerek fikirleri melek yatırımcılarla buluşturacak. Etkinlik hakkında detaylı bilgi ve başvuru için b t m nokta istanbul adresini ziyaret edebilirsiniz. Unutmayın, son tarih on dört Şubat. İkinci haberimiz Yatırımcı Hızlandırma Platformu ile ilgili. İş insanlarını startup ekosistemine kazandırmak için başlatılan Yatırımcı Hızlandırma Platformu başvuruları devam ediyor. Kurumsal dünyanın liderlerinin ve geleneksel ekonominin temsilcilerinin deneyim ve sermaye birikimini girişimcilik ekosistemine getirmeyi hedefleyen program üçer aylık dört ayrı dönemden oluşacak ve toplamda on sekiz ay sürecek. Birinci dönem başvuruları için son tarih altı Mart. Detaylı bilgi b t m nokta istanbul adresinde. Son haberimiz Gelecek Vadeden Girişimciler Yarışması hakkında. Girişimci Kafası ve Girişim Up tarafından gerçekleştirilen yarışmanın finalistleri belli oldu. Ön değerlendirmeler sonucunda on kategoride toplam elli girişim jüriye sunum yapma hakkı elde etti. Finale kalan girişimciler arasında B T M'den İletmen, Certifier, Yancep, Arke Robotics, Coprint, Fanalist, Logipark ve Atlas Space bulunuyor. Kendilerini tebrik ediyor ve finalde başarılar diliyoruz. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.